Dostum, gel artık sisin içinden çıkalım. Çünkü erkeklerin kadınlarla yaşadığı en büyük sorun ne çekicilik, ne özgüven, ne de iletişim. Asıl sorun kafa karışıklığı. Kadın bir şey söylüyor, başka bir şey yapıyor. Yaklaşıyor, sonra uzaklaşıyor. Bir gün sıcak, ertesi gün soğuk. Ve sen de ne oluyor diye düşünüyorsun. Ama tüm oyunu değiştirecek gerçek şu: kadınlar mantıkla değil, duyguyla çalışır. Bu bir kusur değil, sistemin kendisi. Kadının söylediği her söz o anki duygusunun yansımasıdır. Seni seviyorum dediğinde bunu gerçekten hisseder. Seni kaybetmek istemiyorum dediğinde de doğrudur. Ama bu duygular yarın aynı kalmak zorunda değildir. Eğer sen bu anlık duyguları kalıcı taahhütler gibi görürsen davranış değiştiğinde hep yaralanırsın. Bunu fark ettiğinde artık yapışan olmayı bırakır, sadece gözlemlersin. Kadınların duyguları dalgalar gibidir. Bir an yakınlık ister, bir an kabuğuna çekilir. Bir gün tutkuyla bağlı görünür, ertesi gün kararsızlaşır. Sen bu dalgaların peşinden koştukça tepkisel ve güvensiz görünürsün. Erkeğin gücü kadının duygularını kopyalamak değil, kendi istikrarını korumaktır. Sen sabit olduğunda onun dalgaları seni sarsamaz. O yüzden birçok erkek yara alıyor. Kadının her duygusal değişimine anında karşılık vermeye çalışıyorlar. Ama erkek bunun için yaratılmadı. Senin gücün dinginliğinde. Kadın sonuçtan çok hisse önem verir. Bu yüzden onu güvende hissettiren iyi çocuk yerine ona kendini canlı ve arzulanan hissettiren adamı seçebilir. İyi adamlar genelde bu yüzden gözden kaçıyor. Çok stabil, çok düzgün ama bir o kadar da öngörülebilir. Heyecan az, duygu az. Kadın hisleriyle yönlenir, his yoksa bağ da yoktur. Bir kadın bazen kendi davranışının nedenini bile açıklayamaz. Gerçekten bilmiyor olabilir. Bazen neden uzaklaştığını anlamaz. Bazen niye soğuduğunu açıklayamaz. Sen mantık aradıkça o daha da kapanır. Çünkü sen mantıktasın, o o anda duygudadır. Duygular sorgulamaya değil, enerjiye tepki verir. Bu yüzden kadınların söylediklerine değil, davranışlarına bak seni seviyorum deyip asla zaman ayırmıyorsa cevabı oradadır. Karışığım deyip geceleri dışarıda eğleniyor, senin mesajına dönmüyorsa daha fazla açıklama beklemene gerek yok. Kadınlar çoğu zaman farkında olmadan test eder. Soğuk davranır, geç yazar, duygusal olarak dalgalanır. Bunlar bilinçsiz bir şekilde senin duygusal sağlamlığını test eder. Kolay mı sarsılıyorsun, sürekli peşine mi düşüyorsun? Onayın için yalvarıyor musun? Eğer öyleyse çekicilik düşer. Kadın liderlik eden erkeğe çekilir, kendisinden daha duygusal olana değil. Pek çok erkek büyük hatayı duygularını fazla anlatmakla yapar. Kadının duygusu aktif değilse senin duygularını duymak ona hiçbir şey ifade etmez. Önce onun duygusunu tetiklemelisin.
Bunu da sözlerinle değil, enerjinle, varlığınla, sakinliğinle yaparsın. Sadece tutarlılık yetmez. Kadın tutarlılık ister ama duygusal çeşitlilik de ister. Biraz gizem, biraz öngörülemezlik, biraz çekilme ve geri dönüş, bunlar duygusal hareket yaratır. Her gün aynı şekilde davranan erkek güven verir ama heyecan yaratmaz. Kadınlar aslında karışık değildir. Sen onları yanlış yerden okumaya çalışıyorsun. Kadın bir aynadır. Sen nasılsan onu sana yansıtır. Sen kaygılıysan o daha çok uzaklaşır. Sen sakinsen o yaklaşır. Sen kendine güvensizsen o soğur. Sen amacına odaklanmışsan o çekilir. Kendini kaybettiğin anda onu kaybedersin. Korku çekiciliği bitirir. Aşırı ihtiyaç iticidir. Onu merkez yapmak fatal hatadır. Kadın senin güneşin değildir. Senin yörüngene girer ama sen onun etrafında dönmeye başladığında ilişki çöker. Sınırlarını koymalısın. Bir kadın seni yoruyorsa, tutarsızsa, seni belirsizlikte bırakıyorsa enerjini çekmelisin. Bu bir ceza değildir. Kendini korumaktır. Senin sessizliğin değerini anlatır. Ve gerçekten değer veren kadın bunu hisseder. Doğru kadın seni net bırakır, tutarsızlık yaratmaz, oyun oynamaz, kafanı karıştırmaz. Evet, duyguları değişebilir ama niyeti değişmez. Kaos çözülmez, terk edilir. Sen bir erkeğin enerjisisin. Yön belirleyen, net olan, sakin olan bu haline geçtiğinde artık hiçbir kadın seni karıştıramaz. Kadın hava durumu gibidir, değişir. Sen dağ gibi olursun, sarsılmazsın. Ve o zaman ne oyun olur, ne kafa karışıklığı, ne de kaygı. Artık kadınları çözen değil, kendini bilen adamsın. Artık peşinden koşan değil, seçen adamsın. Ve bu andan sonra hiçbir kadın seni belirsizlikte bırakamaz.